Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak. Hissemiz daha önce de birçok kez analiz etmiştik ama hisse henüz beklentilerimizi karşılayamadı. Bizim önemli olarak gördüğümüz şu mavi çizginin bu tarafına geçmek için hissenin sabırsızlandığını görüyoruz ama hissedeki yatırımcılar uzun süredir, yani neredeyse bir ay, bir buçuk ay oluyor, neredeyse bir buçuk aydır hisse ne bu bölgenin içine geçebiliyor ne de bu bölgeden uzaklaşabiliyor. Şirketin son bir aylık işlemlerine baktığımız zaman da takaslarında bir satış görüntüsü var ama genel ortaklarda herhangi bir satışın olmadığını biraz sonraki takas analizlerinde göstereceğim size. Şimdi bu bölge aşıldığı zaman gördüğünüz gibi denenmiş, uzun bir süre sonra tekrar denenmiş, tekrar denenmiş, bir türlü girilememiş. Yani hisse bu bölgeyi açtıktan sonra hızlıcana şu üst kanala, oradan da bir sonraki kanala kadar uzanma ihtimali çok yüksek. Neden yüksek? Çünkü şirketimizin sermayesi birçok gayrimenkul sektöründe bulunan şirketin aksine sermayesi oldukça düşük. Sermayesinin düşük olması ne demek? Şirketin lot sayısının düşük olması demek. Şirketin lot sayısının düşük olması demek 2021 yılında, 2022 ve 2023 önümüzdeki yıllarda oluşabilecek Türkiye'deki ciddi yükselme potansiyelinin, büyüme potansiyelinin gerisinde kalma ihtimalinin yüksek olması demek. Şirket yetkilileri de yeni gelecek yatırımcılardan maksimum derecede faydalanmak için elindeki lot miktarını arttırmak zorunda. Şimdi bu zorunluluk nasıl bir zorunluluk? Bunu bugün de açıklayabilir. Bir yıl sonra da 2 yıl sonra da açıklayabilir. Ama bizim için önemli olan şirketin sermayesinin 64 milyon olması ve şirketin yıl sonu bilançosunda aşağı yukarı 230 ile 250 milyon TL civarında kar gelme ihtimalinin olduğu. Yani şirket zaten 3. çeyrekte 218 milyon gibi bir kar açıklamıştı. Bu kar rakamı zaten yıl sonu son çeyrek bilançosuna da eklenmesiyle aşağı yukarı bilançosu sermayesinin yaklaşık 4 katına, belki de 5 katına yaklaşacak bir kar demek. Bu da oldukça şirketin defter değerini düşürecek demek. Şimdi önümüzdeki dönemde şirket hissesinin sadece bilanço beklentisiyle bu kadar yükseldiğini ve bulunduğu konum durumu koruması sadece bilançoyla açıklanması pek mümkün değil açıkçası. Şimdi sermaye arttırım sürecinde birçok şirketin bu döneme hazırlandığını zaten görüyorsunuz. Birçok bedelsiz beklentili senetlerdeki zaten yükseliş ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Ben bedelsiz sermaye arttırma ihtimali yüksek olan şirketlerin bir analiz bölümü oluşturmuştum. Oynatma listesi açıkçası. Bu oynatma listesinde Alarko Gayrimenkul ile ilgili bir bedelsiz sermaye arttırım videosu var. Bunu mutlaka izleyin. Eğer izlemediyseniz bilgi sahibi olmak için tekrar tekrar aynı şeylerden bahsedip sıkmak istemiyorum. Şimdi kısaca şirketin takaslarına baktıktan sonra şu bölgedeki varsayımlarına tekrar bir göz edeceğiz. Sonra da kapanış yapacağız. Şimdi Şirketin aylığına bakarsak aylık takaslarda gördüğünüz gibi lot miktarı oldukça düşük ve çok dağınık görünmekte. Yatırım fonları, Deutsche Bank, emeklilik fonlarının gördüğünüz gibi satışları yoğun görünüyor. Ama baktığınız zaman yani lot miktarları az görünebilir size ama bu lot miktarları da tabii şirketin çapına göre, mevcut lot miktarına göre gördüğünüz gibi oldukça yüksek. Şimdi bu lot miktarlarının satışlarını kim karşılamış? İş karşılamış. İş kim? Bu satışı karşılayan hakim ortak. Citibank'ın satışları var. Ak Yatırım'ın düzeltiyorum. Citibank'ın alışı var. Ak Yatırım'ın alışı var. Bu satışları karşılayan. Ak kim? Gördüğünüz gibi en iyi hakim dördüncü ortak. Sonra kim var? Garanti karşılamış. Garanti kim? En iyi hakim ikinci ortak. Aylıkta gördüğünüz gibi bir satış trafiği var gibi ama yani ana kısımlardan yüksek bir lot çıkışı var gibi ama zaten şirketin ana ortakları tarafından karşılanmış görünüyor. Şöyle haftalığa bakarsak Citibank'ın 221 bin lot civarında artıda olduğunu görmekteyiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin son bir ay içinde 273 bin lot aldığını ve bunun sadece 221 bin lotunu bu hafta aldığını görmekteyiz. Şimdi birazcık daha yayarsak aylıkta gördüğünüz gibi o kadar satış olmuş ama ilk 5 kurumdaki lot miktarı sadece 146 bin lot ekside. İlk 10 kuruma baktığımız zaman da gördüğünüz gibi 15 kuruma doğru kayboluyor. Yani dışarıya hissenin dağılmadığını, bir mal yedirme hareketinin olmadığını, bulunduğu konumun seyrini taze tuttuğunu görmekteyiz. Sadece hissede oluşan bu 27.40 var diye bizim sürekli bahsettiğimiz, şuraya bir geçse de bir rahatlasak dediğimiz, sürekli buraya gelip geri döndüğü bölge. Bu bölgeye trade imkanı oluşturuyor hisse. Buraya çıkıyor, geri dönüyor. Çıkıyor, geri dönüyor. Yani bu bölge aşılmadan, yani bunun bölgesini hisse tahta sahibi istemediği sürece belli ki aşılmayacak bu bölge. Bu bölge aşıldıktan sonra hissede dediğim rakamlar 34 bölgesine kadar bir hissede hızlanma görmek mümkün. Şimdi bunun zamanlamasını bilmiyoruz. Hisse çok teknik analize uymuyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden biz neye yoğunlaşacağız? Bilançoya ve bedelsiz sermaye arttırma ihtimaline. Şimdi kısada şöyle yalandan iki çubuk çizdim buraya gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz bu kanalın içinden çıktığı zaman, yani 26.80 bölgesine denk geliyor aşağı yukarı burası. 26.80'in üzerine çıktığı zaman hisse buraya da gördüğünüz gibi %4 civarlarında bir uzaklıkta bulunmaktayız. Bu bölge yukarı yönde kırıldırsa hissemizin ilk varacağı yer 28 bölgesi olacak. Yani 26.80 bölgesinden 28 bölgesine bir hızlanma olacak. Ama buraya geçip geçer mi? Bunu söylemek güç. Gördüğünüz gibi hisse, biz bunu analize ettiğimiz Aralık ayından beri bu bölgeyi zorlamakta ama aşılmamakta. O zaman biz ne yapacağız? Bu hissede ne yapacağız? Vakit kaybetmeyeceğiz. Ne zaman hisseyi tekrar takip alacağız? Bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleştirdiği zaman. Zaten ben bunu şimdi 28'i geçtikten sonra ben bunu 29'dan alsam ne olur? Ya da 30'dan alsam ne olur?
Hissedeki süreç belli. Yani bu süreci şimdi bir ay bu hisseyi elimize tutarsak önümüzdeki bir ay daha ve borsada önümüzdeki bir ay sürede yükselirse biz aslında cebimizden kaybetmiş oluruz. Çünkü yükselme potansiyeli çok yüksek piyasada. Bu dönemde hissede baskı altında kalma ihtimali olabilir. Ama bu bölge aşıldığı zaman aldığımız hafta kazanç sağlama ihtimalimiz çok yüksek diye düşünüyorum açıkçası. Takaslarda da gördüğünüz gibi son bir ayda hafif çalkantılı da bir dönem oldu. Hatırlarsanız son 2 hafta 3 hafta çalkantılı oldu diyebiliriz. Yani ciddi miktarda bir para girişi yoktu piyasamıza. Ama o döneme rağmen hisse düşmüş, çıkmış, düşmüş, çıkmış ama herhangi bir ana ortaklarda lot satışı yok. Yani onlar pozisyonlarını bozmamışlar. Önümüzdeki dönemde bunun takipçisi olacağım. Dediğim gibi beklentilerim hissede yüksek ama bu potansiyeli tahta sahibi hangi sürede değerlendirecek bunu takip ediyor olacağım ben. Bazı hisselerde size söylediğim gibi bedelsiz sermaye arttırma yüksek olan ihtimali olan yüksek olan hisselerde tahta sahipleri borsa artıdayken hisseyi ekside tutarak kasıtlı olarak baskı altında tutarlar. Bunu taktiğidir. Artık bu çok eskidi artık bu taktik ama hala işe yarar. Yatırımcılara bakın borsa gidiyor, oraya geçin, beni bırakın mesajıdır. Bu genellikle işe yarayan bir taktiktir. Biz de takip edeceğimiz yer bu bölge olacak. Bu bölgenin üzerinde de hissede alış yapmak size kayba neden olmaz. Daha da yükselmesini, yani yükseliş potansiyelini tam zamanında yakalamanızı sağlar. O yüzden kısa vadede bu hissedeki bu bölge aşılmadan artık ben hisseyi pek fazla analizini yapmayacağım. Bilginiz olsun. Bu bölge aşıldıktan sonra tekrar görüşmek üzere.